Parabey YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda Ankara'da yazın nerelerde vakit geçirilebilir? Ankara'da gezilecek en iyi parklar, Ankara'daki piknik alanları ve ailenizle vakit geçirebileceğiniz mesire alanları hangileri adlı bir video hazırladık sizler için. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bu tarz içeriklerin devamı için bizlere yardımcı olmuş olursunuz. Evet, malumunuz yaz geliyor. Yaz geliyor ve insanlar artık evlerinde fazla zaman geçirmemeye başlıyor. Kendilerini açık havaya atıyor. Özellikle sıcakların bastırmasıyla beraber evlerde vakit geçirmek isteyen insanların sayısı bir hayli azalıyor. Parklar her ilde vatandaşların sosyal alanları arasında yer alıyor. Ankara'nın da dillere destan parkları vardır. Bilenler biliyor. Biz de bir Ankaralı olarak bununla alakalı bir içerik hazırladık. Sizlere inşallah bununla alakalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Başkentteki parkların şöyle bir durum var. Hem yaz hem kış demeden sürekli insanlar için bir cazibe merkezi olabiliyor. Çünkü niçin? Ankara'da deniz yok. Ankara İç Anadolu'da bir şehir olmasına rağmen yeşil alanları çok. Denizi yok. İzmir gibi, İstanbul gibi veya denize kıyısı olan Antalya, örnek olarak söyleyebileceğimiz Sinop gibi insanların sahil şeridine gelip Bartın gibi zaman geçirebileceği pek yere sahip değil Ankaralılar. O yüzden aradığımız birçok şeye kolaylıkla ulaşabileceğimiz bir alanlar söz konusu Ankara için. Büyük şehirlere kıyasla ulaşım oldukça rahat Ankara'da. Çünkü niçin? Çoğunlukla yaşayanlar memur ve gidiş geliş saatleri belli. O yüzden trafiğinde ne zaman ne kadar yoğun olacağı az çok tahmin edilebiliyor. Parklar Ankara'da vatandaşların sosyal alanlar arasında yer alıyor demiştik. Ankara'nın dillere destan parkları var. Başkentte yaz kış demeden vatandaşlar parklara akın ediyor. Büyük küçük demeden insanlar parklarda vakit geçirmeyi seviyor. Biraz önce de söyledik, denizimiz yok. Ankara'da deniz yok. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan, geçmiş dönemde ve şimdiki dönemde yapılan, inşa edilen birçok park var Ankara'da. Bunlar da gündemde. Şöyle işte söyledik ya, yazın zaman geçirmek evde sıkıcı oluyor. Hem sıcağın vermiş olduğu zorluktan hem de insanlar sıcakta bunalıyor. Evlerinde durmak istemiyorlar. Evet, Ankaralılar böylece bu parklara biraz evvel söylediğim gibi akın ediyorlar. Büyük küçük demeden hem sosyal donatı alanları var parklarda hem de aktivite için gerçekleştirebilecek birçok çeşit mevcut. Ankara yalnızca müzeleriyle değil, parklarıyla da meşhur dedik. Ve artık sizlere bu parkları kısaca tanıtmaya çalışalım. Evet, Botanik Park. Ankaralılar hemen burayı tanıyacaklar. Çünkü Ankara'nın en eski parklarından ve en güzel, en yeşil parklarından birisi. Hemen bakın görüyorsunuz solda Atakule var. Ankara manzaralı bir kule, yapı. Ankara tamamen ayaklarınızın altında oluyor Atakule'de. İkinci parkımız Göksu Park. Göksu Park da eski Susuz Göleti çevresine inşa edilmiş. Aslında burası doğal bir göletti. Göksu Parkı etrafına inşa edildi. Tabii gölet artık belli oranda su alıyor. Hatta şu anda Ankara'nın kentleşme hızıyla paralel olarak su almadığını da söyleyebiliriz. Dışarıdan takviyeyle buranın temizliği de sağlanıyor. Göksu Park'ta yine mangal yapabileceğiniz, ailenizde oturup bir kahve içeceğiniz, çay içebileceğiniz veya piknik yapabileceğiniz, öyle söyleyelim, alanlara sahip bir yer. O yüzden Ankaralılar tarafından özellikle hafta sonu sıkça tercih edilen ve oldukça kalabalık bir mekan haline geliyor. Hafta içi de yine akşamları Ankaralıların bir nebze olsun rahatlamak için tercih ettiği bir park olarak söylesek yanılmış olmayız. Evet, şunu söyleyelim bu arada. Göksu Parkı Eryaman semtine daha yakın. Etimesgut sınırları içerisinde burası. O yüzden Ankara'nın kuzeyinde olanlar, örnek olarak söyleyelim. İşte Sincan, Batıkent gibi o yeni yerleşim yeri var. Turgut Özal Mahallesi diye geçiyor. Çakırlar Mahallesi, işte Etimesgut, bir nebze Sincan diyebileceğimiz semtlere yakın olduğu, ilçelere yakın olduğu için o taraftaki insanların sıkça tercih ettiği bir yer. Evet, Harikalar Diyarı. Hemen bakıyorsunuz görselde ne var? Çizgi film kahramanları var. Burası da Harikalar Diyarı. Burası da Sincan ilçesi sınırları içerisinde. Bu park da devasa büyük bir park. Biraz evvel söylediğimiz gibi Göksu Park'ta olduğu gibi hem piknik alanlarına sahip hem de çocuklar için böyle aktivite merkezleri oldukça fazla. Çizgi film kahramanları var. Bakın görüyorsunuz normal, ya illa buraya piknik için gitmenize gerek yok. Eviniz buraya yakın. Çayınızı alırsınız veya kamp sandalyenizi alırsınız. Oturursunuz. Akşam saatlerinde burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Çocuklarınız bu tarz Masal kahramanlarının figürlerinin bulunduğu aktivite merkezlerinde de keyifli ve huzurlu zaman geçirebilir. Parklarda şöyle bir durum var Ankara'da. Parklar gerçek anlamda çoğu ile nazaran, özellikle İstanbul ve İzmir gibi illere nazaran güvenlik açısından oldukça iyi diyebiliriz. Evet, bir diğer doğal parkımız Mogan Gölü. Gölbaşı sınırları içerisinde burası da. Burası da hafta sonu yine özellikle Ankaralıların çokça tercih ettiği bir mekan. Bakın görüyorsunuz burada bir göl var. Zaten semte ismini veren göl de bu. Gölün ismi Mogan olsa bile Gölbaşı olarak ilçe isimlendirilmiş. Ve bakın görüyorsunuz şurada atalım. Çocuklar için oldukça fazla aktivite çeşidi var. Yetişkinler için de bakın böyle mangal alanları var. Burada mangal yakabiliyorsunuz. Yeri geldiği zaman parkları tanıtırken söyleyeceğim. Bazı alanlarda mangal yakmaya, işte barbekü yapmaya, ister kömürlü olsun ister tüplü olsun izin verilmiyor ama burası da Ankaralıların çokça tercih ettiği, hafta sonları hınca hınç dolan bir mekan. Görselde her ne kadar kalabalık olmasa da ben kendim çokça gittiğim için buraya yaz günleri kalabalığı görüyorum. Hatta bazen aracı park edecek yer bulmakta dahi zorlanıyoruz. Bu gördüğünüz bakın kamelyalar veya oturma grupları bir tarafa, gördüğünüz yeşilliklerin tamamı bile insanla dolu oluyor. Burası da güzel bir mekan. Hem temiz hem nezih. Bakın akşam görüntüsü de bu şekilde. Güzel bir mekan. Ankara'yı bilmeyenler için veya Ankara'da yaşayıp da buraya gelmeyenler için bu tarz bir etkinlik yapılabilir. Mavi Göl. Burası da bir baraj gölü. Eski ismiyle Bayındır Barajı burası. Şimdiki ismi Mavi Göl. Burası da bir rekreasyon alanı. Ankara burayı da sıklıkla tercih ediyor. Gölbaşı'nı söylemiştik. Gölbaşı, Mogan Gölü'nü Gölbaşı ilçesinde. Mavi Göl de Mamak ilçesi sınırları içerisinde. Burası eski bir söylediğim gibi baraj gölüydü. Etrafı bakın böyle yürüyüş yollarıyla, işte mangal yakmak isteyenler için kamelyalarla, oturma gruplarıyla bezenmiş bir park. Burası da sessiz, sakin bir yer. Şöyle ki hafta sonları tabii ki burası da aşırı derece yoğun oluyor. Evet, Ankara'nın merkezinde bir yer diyebiliriz burası için. Artık merkezinde kaldı. Burası Ahlatlıbel sosyal tesisleri. Burası da bir park. Burada mangal yakmaya izin vermiyorlar ama özellikle hafta içleri yaz günü akşam burada arabayı park edeceğiniz yeri bulamıyorsunuz desek hiç de yalan söylemiş olmayız. Bakın şu karşısı hemen Anayasa Mahkemesi. Burada bakın çocuklar için oyun alanları var. Aktivite alanları var. Şu gördüğünüz zıp zıplarda çocuklar çok güzel vakit geçiriyor. İnsanlar buralarda bu yeşil alanda oturup Anın tadını çıkartabiliyor diyebiliriz. Çocuklar için yine bakın böyle bir oyuncak grubunun olduğu yer var. Orada çocuklar yapabiliyor. Evet, 30 Ağustos Zafer Parkı dedik. Burası da yeni açılan bir park. Ankaralıların çoğunun bilmediği. Burası nerede? Burası da Yeni Mahalle ilçesi sınırları içerisinde. AŞTİ'yi duymuşsunuzdur. Ankara Şehirler Arası Terminal İşletmesi hemen arkasında. Burası daha evvel belediyenin kullanımındaydı sadece. Ama şahıs giremiyordu. İşte mevcut belediye başkanı burayı çok güzel bir parka çevirdi. Kötü bir haberim var. Kötü haberim diyeyim çünkü burada mangal yapmak yasak ama dışarıdan getirdiğiniz yiyecekleri, içecekleri burada tüketebiliyorsunuz. Bakın böyle doğal bir koşu yolu yapılmış. Plastik veya nasıl söyleyeyim halı flex tarzında bir şeyin üzerinde değil. Gerçekten doğal bir yürüyüş yapabileceğiniz bir yürüyüş alanına sahip. Evet, Altın Park Ankara'nın en gözde parklarından da bir zaman. Şu an nasıl bilmiyorum. Şu yüzden bilmiyorum. Göçmenlerin gelmesiyle beraber buranın tadını kalmadığını söylüyor birçok giden insan. Fakat burası Ankara'nın ilk konsept bu tarz parkı, en büyük parkıydı. Burası daha evvelden duyanlar olmuştur. Bu göller bu arada suni göl. Bunu da söyleyelim. Şu karşısı eski yüzme havuzu. Burası eskiden golf sahasıydı. Meşhur. 1990'lı yılların ortalarında burası açıldı. Burası da yine çok güzel bir park. Mangal yapmaya izin veriyorlar en son gördüğüm ve gittiğim zaman. Bakın bu tarz binicilik faaliyetlerinde rahatlıkla gerçekleştirebileceğiniz bir mekan burası. Ankara'nın göbeğinde. Ayrıca çocuklar için Feza Gürsey Bilim Merkezi gibi böyle onları bilgilendirici teknik konuların anlatıldığı bir merkezde var. Yüzme havuzu var burada. Kafeteryalar var. İşte kayak yapılabilecek bir kayak pisti var. Tabii ki bu kaykay anlamında tekerlekli şeyden bahsediyorum. Onun ismi de kaykay mı artık işte ne deniyorsa o tarz bir alanı da mevcut. Burası da gerçekten tercih edilebilecek bir yer. Burası da Altın Park'ta Ankara'nın Altındağ sınırları içerisinde devasa büyüklüğe sahip bir park. Yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Ben İstanbul'da da İzmir'de de bulundum. Bu tarz konsept parklar pek göremedim. Bilenler varsa da yorumlara yazabilir. Bir günde onları sizlerle beraber incelemiş olabiliriz. Evet, burası da 50. Yıl Parkı. Burası da yine Çankaya sınırları içerisinde bir park. Hakim bir tepede kurulu bir park burası. Ankara'nın neredeyse yarısını gören bir manzara sahip. Bakın gece akşam buraya hiç gittiniz mi? Ankaralılar için söylüyorum, bilmiyorum ama gitmeyenler kesinlikle gitsin.
Ve Ankara'ya gelecekler de bu parkı ziyaret edebilirler. Çok merkezi bir yerde. Hemen yakınında üniversite var. Ankara Üniversitesi'nin kampüsü var. Siyasal Bilgiler Kampüsü ve Hukuk Fakültesi kampüsü var. Çok yakın. Bakın şu bayrak Ankara'nın birçok yerinden görünüyor. Burada da yine piknik yapabileceğiniz bir alan var. Hemen bitişiğinde böyle bir küçük bir Luna Park var. Çok kapsamlı değil ama küçük bir Luna Park'a sahip burası da. Çocuklarınız da bununla beraber bu parka geldiğiniz zaman burada eğlendirebilirsiniz. Gidilip gezilip görülmesi gereken bir yer diye düşünüyorum. Evet, yine yeni dizayn edilen bir park. Burası Atatürk Orman Çiftliği'nde Gazi Parkı. Burası da mevcut belediye tarafından açıldı. Tamamen yeşillik. Burada beton yapı göremezsiniz. Çünkü Atatürk Orman Çiftliği'nin arazisinin bir kısmına yapıldı burası. Bakın şu oturma gruplarını görüyorsunuz değil mi? Bence çok iyi düşünülmüş. Gayet güzel, nezih, temiz, güvenli bir park olarak sizlere aktarabilirim. Hemen bakın üst tarafı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi. Beştepe burası. Burası da yine yeni mahalle sınırları içerisinde birçok aktivite merkezi var. Çocuklarınız burada sıkılmaz. Spor yapmak isteyen spor yapabilir. Parkta eğlenmek isteyen parkta eğlenebilir diyelim. Evet, zaman biraz çabuk geçti. Videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğenirseniz bu tarz içerikleri daha fazla insana ulaştırabiliriz ve bizlere de moral ve motivasyon kaynağı olur. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.